Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Oysa ellerin, ellerin her şeyimdi. Ekmeğimdi ellerin. Bilsen nasıl özledim hüzün rengi gözlerini. Seni özledim anne. Sesini, nefesini. Sabahları reçel sürmeni ekmeğime, çayımı demlemeni. Üşüdün mü? Hasta mısın demeni özledim anne. Pencerede beklemeni. Coşku dolu bir bayram sabahı, gülerek kapıyı açmanı, sarıp sarmalamanı özledim anne. Kızmaların ardından bağışlayan yanlarını. Affetmeni özledim anne. Affet beni. Affet. Bu bayramda gelemedim. Gelemedim. Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Şimdi senden çok uzaktayım. Gözyaşlarımı söndürmüyor hasreti.
Likey.